Rahim ağzı kanseri özellikle az gelişmiş ülkelerde kadınlarda önemli bir sağlık problemidir. Gelişiminden Human Papilloma Virüs adı verilen bir virüs sorumludur. Kanser öncüsü lezyonların saptanması ya da erken evrede hastalığın saptanması ile başarı oranları oldukça yüksektir. %85-90'ların üzerinde kür oranları bildirilmektedir. Bu erken evre lezyonu ya da kanser öncüsü lezyonu saptamak amacıyla dünyada çok sayıda ülkede kanser tarama programları kullanılmaktadır. Bizim ülkemizde de şartlarımıza uygun olacak şekilde 30 ila 69 yaş arasındaki kadınlar kanser tarama programlarına alınmaktadır ve bu süreç içerisinde HPV DNA testi ya da pap smear denilen vajinal sürüntü örnekleri alınıp taramaları yapılmaktadır. Bir kadında HPV DNA testi eğer negatif geldiyse 5 yıl süreyle kanser gelişme riski oldukça düşüktür. Tüm dünyada yine aynı şekilde Human Papilloma virüse karşı geliştirilmiş kanser aşıları da mevcuttur. Kişiler kendi istekleri doğrultusunda bu aşıları yaptırabilmektedirler. Human Papilloma virüs cinsel ilişkiyle geçtiği için önerilen cinsel aktivite başlamadan önceki dönemde daha küçük çocuklarda aşıların yapılması şeklindedir. Rahim ağzı kanserinin belirtilerine gelecek olursak düzensiz adet siklusları, cinsel ilişki sırasında ağrı ya da kanama, pelvik ağrı ya da vajinal akıntı olarak sayılabilir. Bu belirtileri olan bir kadının bir an önce doktoruna başvurmasını öneriyoruz. Tedavisinde erken evrede cerrahi ya da radyoterapi benzer sonuçlar, benzer sağ kalım oranları vermekte. Lokal ileri evre dediğimiz hastalık ilerledikçe radyokemoterapi standart tedavi olarak kabul edilmektedir. Radyoterapideki hedefimiz tümörü ortadan kaldırırken aynı zamanda riskli çevresel, bölgesel lenfatikleri de tümör gelişimi konusunda engellemektir. Yine bu tedavi planını yaparken çevredeki normal dokulara, yani mesane, bağırsak gibi normal dokulara da en az hasarı vermek tedavi başarımızı arttırmaktır. Ama esas tedavi başarısı hastalığı erken evrede yakalamaktır. Bu yüzden kanserden korkma, geç kalmaktan kork diyorum ve hepinize sağlıklı günler diliyorum.